Ben var ya, avucu nasır, pabucu hasır, isot yemekten kıçı basur bir Anadolu çocuğuyum. İcabında Beyoğlu Nişantaşı Etileri yakar, icabında silahımın namlusuna gül takarım. İcabında bu dünyanın anasını satar, icabında sokaktaki yetim eniklere bakarım. Ve ben var ya, sevdim mi adam gibi severim.
Anne yine gözlerimden iki damla yaş akar. Hayrola be kardeşim, gökyüzünden kan yağar. Gencecik bir delikanlı sözlerinde kin tutar. Hayırsız bir sevgili yarınları zor yapar. Kinle beslenen sözlerim hayatıma zar atar. Elinde bir tesbihle sabahlara kim çıkar? Bir kumarda hayat dostum zar attım ve oynadım. Kumarda kaybettim evet, aşkı bana sormayın. Zehir olan gençliğim, mapusta mı ortamım? Volta atar ayaklar, bana soru sormayın. Hayatımın baharında bir cinayet işledim. Aşk yolunda müebbete tabi tuttu hakimim. Bir senaryo düşledim, kaybolan bu beyinde. Mutluluk yok filmde, ayrılık var özünde. Canım anam derdi zaten seven kavuşmazdı be. Aldı büyük ödüller, gitti işte ellere. Param yoktu sevgilim, sar bir çarşaf üçlüye. Titriyor bu ellerim, haram oldun gönlüme. Şimdi geldik gerçeğe, ahiretim nedir be? İsyan dolu hayatımı döktüm işte bir rap'e. Beyaz kefen yakışmadı 20'sinde Taner'e. Cahildim ben Allah'ım, uydum işte nefsime. Gönül verdim kahveye, soktu beni kabrime. Bir canım vardı ulan, verdim işte önüne. Geldim işte dostlara, yalan dolan hayata. Yalan dolan dedim evet, bunların hepsi kolpa. Diyorlar ki bir yanı kalktı evet lan Taner. Taner'dim ben her zaman, dost dediğim adamlar. Değişti teker teker, bilmez onlar cahiller. Film bitti kavuşmadık, nokta koyup gittiler. Yine isyanlardayım aga. İsyanlarda. Seviyorum be, unutamıyorum. Unutamam. Akşam çökünce ellerim varıyor kaleme. Kahretsin. O tertemiz beyaz sayfaları kirletiyorum nefretimle. Hakkım yok. Alın siz örnek. Sevmeyin, sevmeyin.
Edi bese hevalene.
Edi bese.
Nizane.
Daye, daye derdimin pir girane.
Dayı derdimi pırkırane. Bizim davamız doğulu batılı ayrımı değil. Ekmek davası, namus davası, sevdamızın davası. Hepimiz kardeşiz. Neden bu çile? Kolayca gelmedik biz bugünlere. Hadi çak baba. Son atak. Asi stayla. 2011 Gaziantep Reptile. Anlamsız Duygular Records. Şanlıurfa, Gaziantep. Hadi çek.